T G. İkisinden birini kes. Allah kahretsin ya. Olabilir mi ya böyle bir şey? Keseceğim. O video girişinde o unique kesilecek aga. Gözünü sevdiğimin Cerberus. Hadi be Koçero. Kargo gelmiş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman ve bugün karşınıza Silkroad Online, jenx Online ile geldim arkadaşlar. Yeni serverimiz, bildiğiniz üzere ilk bölümümüzü geçenlerde atmıştık. Bu da ikinci bölümümüz olarak gelecek arkadaşlar. Videonun öncesinde sizler için bir unique ile giriş yapayım dedim. <laughs> Beceremedim, yapamadım. Kaptan Evi çıktı, boşver, istemiyorum artık. <laughs> Ben de onlara trip atıyorum bu saatten sonra. Ama güzel gelişmelerimiz var. Gördüğünüz gibi yüz dört seviye olduk. iki günde yüz dört seviye olduk arkadaşlar. Bu şeyin sesini kapatayım. Beni duymazsınız sonra. Alexandra'da arkadaşlar iki günde yüz dört seviye oldum. Yani yaklaşık kaç saat oyunda kaldım. Biraz da edit, edit falan işler olduğu için çok oyunda kalamadım. on altı saatte yüz dört seviye oldum arkadaşlar. Biliyorsunuz silkler saat başı bir, bir silk geliyor. Yani on altı saat kalmışım oyunda matematiksel olarak. Bugün sizlere arkadaşlar e, oyunu biraz gezdireyim. Nerede neler var, ne kadar kalabalık. Çünkü popülasyon hakkında çok soru geldi bana. Aşırı derecede Instagram'da paylaştığımda da yeni serverimiz yeni başladık falan filan diye çok soru geldi bana. Ondan dolayı sizlere bu yeni serverın bir içeriğini, bir her şehire bir gidelim. Kim nerede ne kadar insanlar. Çünkü inanın ben de kasılmaktan ve unique peşinde koşmaktan göremedim kimler var kimler yok. Önce bir Cangan'dan başlayalım diye düşündüm. Bir size gezdireyim buraları. En sonunda Alexandra'ya gidip Alexandra'da bir şey fiyatı bakalım. Nedir adı? Hmm, ne derler ona? Alexandra'da bir piyasaya fiyatlarına bir bakalım. Stall fiyatlarına bir bakalım. Burası Cangan, biliyorsunuz zaten. Cangan'da sanırım böyle sağlam billurlu adamlar duruyor buralarda. Durmayanlar da var. Ben mesela billursuzum. <laughs> Ama bak adam mesela Bow yüz birin Bow falan. Buralar güzel. Kalabalık soran arkadaşlarım için. Yani oyunun burası en boş kısım. Alexandra en kalabalık yer sanırım. Bir de bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar. Bunları topluyorduk ya bir önceki bölüm. Ne işe yarar, ne işe yarar falan acaba. Ben otuz iki tane topladım bunlardan ve bakın ne çıktı Snowflake'lerden. Çok ilginç. Bir. Bu çok da iyi bir şey değil.
iki Wild Pig binek çıktı arkadaşlar. Bir tane binek çıktı. Ve Repair Helmet Hammer çıktı. Evet, North'a geldik arkadaşlar. Oyunun en kalabalık noktası, bölgesi burası. Burada bir de stall fiyatlarına bakalım hep birlikte sizlerle. Evet, ilk stallımızdan başlayalım. Nova. Hep full Nova arkadaşlar. Normal hiçbir şey yok. Bak mesela Wizard'ın şeyleri. Bu arada bir tane de Wizard açmayı düşünüyorum. Yorumlarda bu konuyu tartışalım. Wizard, S T R Bow hangisiyle devam edeyim? Ama bence S T R Bow bizim kalemiz olsun. Elixir aşırı değerli bu serverda. Samurai beş yüz, altı yüz, iki yüz. elliye de var bu arada. elliye de görmüştüm ben geçenlerde sanırım. Bak yüze mesela. Ne giyindiğinize bağlı. En pahalı protektörler sanırım ama şeysiz. Female protector. Buna gelelim. Mesela boyunluk. Bu bence normalde bu boyunluklar, bunlar ucuz olması lazım. Nasıl bu kadar pahalı olabiliyor anlamadım ama. Çok güzel silahlar var. Keşke bir tane alabilsek. Bu arada full artı üç Seal of Star seti veriyor arkadaşlar. on degree'ye kadar. on degree'den sonra hiçbir şey karışmıyor sizlere. Jigsaw. Silk and more. Silk satıyorlar mesela. yüz silk iki nokta üç bil. Biraz daha sıksak bizim yüz silkimiz olacak zaten. Ondan sonra yani yüz saat oyunda durursanız arkadaşlar, yani dört beş gün durursanız yüz silkiniz olur sizin de zaten. European yüz bir artı yedi. yedi bir artı bir bir bil. Güzel. beş yüz. Buralarda daha ucuz satan bir adam vardı. Onu bulalım. Mesela bunlar artı on bir artı on iki. Bak mesela. Artı on iki kolye. bin tane şey üç bir. üç bil. Bu. Mesela bunlar çok ucuz. Bu şeyler ama paranın esas nereden kazanıldığını tam olarak bilemiyorum. Tam onu çözemedim. beş yüz M. Yani bir, bir B, iki B, üç B, dört, beş, altı, yani on B'ye arkadaşlar setinizi tamamen Nova yapabilirsiniz artısız bir şekilde. Silahı da on üç, on dört B diyelim bize. on dört B'ye, on beş B'ye güzel bir set kurabilir. Bak mesela elli. Seal of Nova.
Bak mesela bunu alıp bunu niye bu fiyata satıyor bu adam? Kobo. Aa, işte bu. Biz de buraya gidip bir şeyler düşürmemiz lazım artık. Şeyler var. Saatten dolayı sanırım. Şu an saat sabah sekiz. Ondan dolayı az kişi var oyunda ama ilerleyen zamanlarda yükselecektir bu sayı. Kasılma yerine falan mı gitsek sizinle? Bir de or biraz da orada sohbet muhabbet edelim. Neredesiniz siz? Evet, buyursunlar efendim. Neredesiniz siz? Evet, işte bu. Evet, geldik. Buyursunlar. Buyursunlar, buyursunlar. Biraz da buralarda takılalım arkadaşlar. Biraz da buralarda takılalım. Sohbet muhabbet edelim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Yeni serverimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Her şey güzeldir diye düşünüyorum. Hadi be, bir iki üç bir iki üç basıyorum ben de. Bir de fire'a basayım. Bu saatten sonra ölmem. Ben şeyi açayım ya. Bunu açayım. Bunu kapayım ben. Böyle daha iyi sanırım. Neden? Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar ben oyunun sesini duymadan bilmiyorum neden. Benim benim mallığımı <laughs> bilmiyorum ama oyunun sesini duymadan oynayamıyorum ya. Snowflake'leri. Snowflake'leri biriktirdikten sonra sizlere güzel bir açılış yapacağım. Yani kaç tane biriktiririm bilemiyorum ama biraz zor birikiyor. otuz taneyi ben on on beş saatte falan biriktirdim. Drop, drop rate'ine bağlı. Yani hepsinden de düşmüyor. O da bir tık sıkıntı yaratabilir bizlere. Hepsinden de düşmüyor. Ondan dolayı keşke siz yerden bir şeyler toplasanız ya. Siz zenginsiniz ya, toplamıyorsunuz da biz toplamak zorundaydık. Neyse, bir şey değil. Onun da açılışını yapacağım sizlere arkadaşlar. Snowflake açılışlarımız da olacaktır. Yavaştan partimizi bulduğumuza göre videomuzu <laughs> sonlandırabiliriz. Umarım keyifle buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Umarım sizlere bir on on beş yirmi dak- dakikada olsun dertlerinizden, bu hayatın sıkıntılı durumlarından kurtarabilmişimdir, uzaklaştırabilmişimdir en önemlisi. Çayınızı, kahvenizi tatlı tatlı içebilmişsinizdir umarım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın efendim.